Evde yemek tariflerinden herkese merhaba. Bugün menümüzde peynirli sigara böreği var. Yeni tariflerimizi kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarım kilo peyniri elimizle eziyoruz. Yufkanın alt ucunu bir karış yukarı katlıyoruz ve üzerine sıvı yağ gezdiriyoruz. Peynirimizi de içine seriyoruz. Yufkanın yırtılmamasına dikkat ederek sarıyoruz. Tepsimizin boyutunda ikiye katlayıp diziyoruz. Böreklerimizi istediğimiz boyutlarda kesiyoruz. Uçlarında kalan fazlalıkları da keserek alıyoruz. Böreklerimizi düzeltiyoruz. Çırptığımız bir adet yumurtayı üzerine sürüyoruz. 200 derece fırında ortalama 15 dakika üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun.